Bende kalkmıyor bak.
Mehmet Olcar mavilerinden arkadaşlar. Rakipsizlerden böyle bir tane erkek. Yeni yeni antrenman vermeye başladık. Mehmet Olcar rakipsizleri bir tarafı, bir tarafı benim kuşlardan. iPhone'da duraklatma olmadığı için öbür seferlerini çekemiyoruz arkadaşlar. Bir sefer açtın mı şarjı duman ediyor iPhone.
Arkadaşlar merhaba. Bugün kuşların oradayız. Böyle yavrularımız var. Bildiğiniz gibi işten dolayı gelemiyoruz buraya. Bunları da karar aldık, sahiplendireceğiz. Çoğu yavrumuz uçmamış. Burada bir çift var, Diyarbakır'a verdik. Geri kalan kaç tane var? Bir çift oradan çık. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yavru var burada. Onları vereceğiz. Şuraya atsana.
Şey fiyata devam mı?
Evet, burada da şöyle üç tane yavrumuz var. Gerçi bir kardeşimize bunları söz vermişiz ama burada da bir yavrumuz var. İşten dolayı gelemiyoruz arkadaşlar. Kuşlar da çoğalıyor. Bakın gelmediğimiz günlere bakın. Bir tane dişimiz ne hale gelmiş. Dişiye bakın. Gel, gelip bakamıyoruz diye kuş hastalanmış. Şimdi operasyon yaptık ona, inşallah iyileşir. Çok iyi bir dişimizdi. Kalabalık olunca veli bakamıyor. Burada da şu en büyük erkeğimin dişisi. Buyla benekli bir erkek var. Bunları da verebiliriz. Azaltacağız artık. İki çifte kadar düşüreceğiz.
Burada da bir tane beyazımız var. Şu donuk da hastalık geçirmişti ama bir şey kalmamış. Bunlar sökük. Bunlar da rakipsizin bir çift yavrusu, ölen erkeğimin bir çift yavrusu. Bunları da verebiliriz. Bunları da verebiliriz. İyi bir fiyat gelirse bu bir çifti de verebiliriz. Şu beyaz da söküktür. Kupaya kaldıracaktık. Vaktimiz yok. O da donuk. Donuk da söküktür. Şöyle beyazı da, bu dişisi de söküktür. Bunun kanatları biraz küçük kaldı. Bu da sökük. Şu iki çifti verebiliriz. Orada da bir çift var. Üç. Üç çifte yavru. On iki tane kuş vereceğiz. Burada kalan dumanlı erkeğimiz kalacak. Bir de dişisi. Bir de burada iki çiftimiz var. Üç çift bırakacağız arkadaşlar. Bir çift bu maviyle donuk kalacak. Bir de bu kızıl kalacak. Bir de şu dişisi. Üç çift. Her yere bir çift bir çift bırakacağız. Çoğalsınlar kendi aralarında. Arkadaşlar lütfen, yani arayan arkadaşlar çok düşük fiyatlara vermiyorum. Yani yavruları buradan söylüyorum. Yavruların çifti beş milyar. Hadi indirim falan yapsak bir iki çift alsalar üç milyardan sayarım. Büyükleri de beşten aşağı vermiyorum. Zaten üç çift kalacak. Bunlar da hepsinin videoları var. Hepsi burada büyümüş. Yani yok sağdan soldan gelen kuşlar değil. Bunların videoları var. Hepsi yavruyken. Hepsi de kurtarmış. Tüye de girmiş. Bakın bu kızıl. Açsana. Şu kızıllara bakın. Hemen hemen hepsinin tüyleri dökülmüş. Bakın. Göğüsleri bile değişmiş. Bu da bu kızıllar. Bu da benim kızılımın yavrusu arkadaşlar. Bunu ben uçuruyordum.
Bu da burada. Bunun kardeşleri de şu hangilerdi? Şu hümeyler. Bakın göğüsleri aynı. Hepsi de tüye girmiş. Kanat sesleri falan güzel. Onun kardeşleri bu maviler de maviyle kızılın, maviyle donun yavrusu. Bu kızıllar da büyük donuk erkeğimin bir de kızıl dişimin yavrusu. Burada kaldı bu ya. Bunlar bu kuşu da Ramazan abiye vereceğiz. Bunun kardeşleri şu hümeyler. Çünkü azaldılar mı? Bu kuşlar Avrasya uçurduğum yirmi sefer yapan mavi. Yani bunlar bunları vereceğiz arkadaşlar azalsın diye. Zaten şu an yerimiz de yok, uçuramıyoruz. Onun için bu da beyazlarımın yavrusu. İyi bir fiyat gelirse vereceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Eke'de de aynı şekilde olmasa da bir tık biraz düşük performans sergileyebiliyorlar.
Ben burada araya gireceğim. Neden biliyor musun? Arkadaşlar, Klay kardeşlerimiz bizim Şenol Başkan'ın, evet. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bir tane böyle bir beyaz erkeğimiz geldi. Evet. Bu Mehmet Olcar serisinden arkadaşlar. Mehmet Olcar'ın beyazlardan. Böyle bir erkek. Kanatlarını değişmiş eke. Birkaç başını çekelim size. Beraber izleriz.
Burada kümesimiz arkadaşlar. Mehmet Olcar'la beraber ortak çalışma kümesimiz. Böyle mavilerimiz var, donuklarımız var. Fazla kuş beslemiyoruz biz arkadaşlar. Az kuş besliyoruz. Bildiğimiz kuşları besliyoruz. Bilmem, bilmediğimiz kuşlarla işimiz yok. Hedef kuşları bizim kuşlarımız. Hedefine gelir, hedefinde oynar. Yerinden de başka bir yere enmez. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Bizim kuşlarımız yerinden başka bir yere enmez. Yer hakimiyetleri çok güzeldir. Yakın bir zamanda şurada bir mavi erkeğimiz var. Yine Mehmet Olcar. Bir tarafı Mehmet Olcar, bir tarafı benim kuşlardan. Böyle iki tane, üç tane yavrumuz var, çok güzel. Yine birkaç tane daha erkeğimiz var. Kuşumuz da uçuyor. Beyaz erkek. Burada kümesimiz. Burada iki tane de kuşumuz var yine. Hazır kuşlarımız. Bir tane
Abdülkadir Aslan abiye gelsin. Vay maşallah. Aslan kırmızı dişi. Allah'ına kurban kırmızı dişi. Vay maşallah. Azmandan gel.
Tersleme. Sen bırakmazsın onu. Sen bırakmazsın. Aferin. Aferin. Maşallah kızıma. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin. Tersleme lan. Niye tersliyorsun? Bilerek inişini çektim. Gel yanıma. Yerine gel.